اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله.
Devam etmek üzere Erenler Camii İmam Hatibi Yaşar Zorlu hocamızı huzurlarınıza davet
كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. صدق الله العظيم. الفاتحة.
Hayrandır efendim. Bir ben değil, alem sana kurbandır efendim. Dol kalbime bir lahzacık ey nuri dilara, nurun ki gönül derdime dermandır efendim. Kartal Müftülüğü Dini Musiki Korumuzu eserlerini icra etmek üzere sahneye davet ediyorum.
Aleme rahmet olarak gel, Gül Ahmet olarak gel, nurdan kundaklara sarılı olarak gel. Bu anlamlı ve manevi programın açılış konuşmalarını yapmak üzere Kartal İlçe Müftümüz Sayın Mehmet ÖZTÜRK hocamızı sahneye davet ediyorum.
Aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Sayın Kaymakamım, Diyanet İşleri Başkanım, Başkan Yardımcımız Doçent Doktor Selim ARGUN Hocam, Milli Eğitim Müdürüm, ilçe müftülerim, siyasi partilerimizin değerli temsilcileri, AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi, Saadet Partisi ilçe başkanlarım, muhtarlarımız, öğretmenlerimiz, okul müdürlerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, 2024 yılı MEVLİD -İ NEBİ Haftası ve Camiler ve Din Görevlileri Haftası münasebetiyle hazırlamış olduğumuz programı teşriflerinizden dolayı her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Dün akşam Mevlid kandilini idrak ettik. Hep birlikte camilerimizi doldurduk. Manevi atmosfere ortak olduk. Aynı zamanda bizler Sayın Başkanımızla beraber Diyanet İşleri Başkanlığımızın hafta münasebetiyle açılış programına Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle iştirak ettik. Bugün Rebiül Evvel ayının 12. gecesi. Şu anda 12.si, 12. günü. 12. gecesinin sabahında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünyayı teşrif etti. Dünyayı şereflendirdi. Öteden beri bugünü, bu haftayı baz alarak başkanlığımız Dünyanın dört bir yanında, gönül coğrafyamızda, temsilciliklerimizin olduğu her yerde, ülkemizin her köşesinde, mahallesinde, köyünde, ilçesinde, beldesinde onu anmak, onu yad etmek, ona olan sevgimizi, muhabbetimizi, biatımızı tazelemek üzere bu haftayı idrak ediyoruz. Onunla birlikte görüyoruz, camiler ve din görevlileri haftası eş zamana tekabül ettiği için onu da hocalarımızın, camilerimizin sorunlarını gündeme getirme adına onunla birlikte idrak ediyoruz, ihya etmeye çalışıyoruz. Bu vesileyle her yıl bir konu gündeme gelir. Tabii bu konu gündeme gelirken dünyada insanlığın, ülkemizde insanımızın en çok ihtiyacı olduğu konular ele alınır. Evet, geçen sene iman ve istikametti. Daha ileriye gitmeyelim. Önceki senelerde cami ve irşattı konu. Geçen sene iman ve istikamet. Bu sene yine bir benzer aslında, birbiriyle kardeş. Peygamber ve şahsiyet inşası. İnsanlığımız, insanlık elbette onun içerisinde biz Müslümanlar rotamızı kaybettik. Şahsiyetimizi, kişiliğimizi, kimliğimizi özetle omurgamızda, duruşumuzda sorun var. Ülke olarak, İslam coğrafyası olarak bugün mensubu olmakla iftihar ettiğimiz bu necip milletimizin dışında dik durabilen, bir omurgası olan İslam için, Müslümanlar için, insanlık için hemen günümüzün güncel sorunu Gazze için duruş sergileyen, omurgası olan bir başka ülke yok. Bilmiyorum, siz biliyor musunuz? Yok. Elbette bu bayrak düştüğü yerden, bu sancak yine düştüğü yerden kalkacaktır. Buna inancım, bunda inancım sonsuz, hiç zaman yitirmedim. Bu necip milletimizin omuzlarında bu sancak yine yükselecek inşallah. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi yad etmek, anmak, camiler ve din görevlilerini anmak üzere toplanmış olduğumuz bu programa teşriflerinizden dolayı Hepinize teşekkür ediyorum. Konuya fazla girmem, hocama saygısızlık olur. Ben sözü hocama bırakacağım birazdan inşallah. Teşriflerinizden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Ayrı ayrı hepinize saygılar sunuyorum. Kalın sağlıcakla.
Kartal İlçe Müftümüz Sayın Mehmet ÖZTÜRK hocamıza hitaplarından dolayı teşekkür ediyoruz. Şimdi de Diyanet İşleri Başkanlığımızın 2024 yılı MEVLİD-İ NEBİ Peygamberimiz ve Şahsiyet İnşası temasıyla hazırlanan sinevizyon gösterimiyle sizleri baş başa bırakıyorum.
İçinizden Allah'ın lütfuna ve ahiret gününe kavuşmayı umanlar, Allah'ı çokça zikredenler için hiç şüphe yok ki Allah'ın Resulü'nde güzel bir örneklik vardır. Cehalet devriydi insanlığın. Zulmün ve küfrün girdabında çırpınmaktaydı insan. Dağlar kadar hüsran, denizler kadar isyan. Onu bekliyordu kainat. Onu bekliyordu zaman. Ve Amine'nin kucağındaydı hakikat güneşi. Çölün bağrına düştü bahar yağmuru misali. Yüzleri güldü gülmeyi unutanların. Yüzleri güldü ağlayan gönüllerin. Mekke semalarında huzur, Hira'dan yükselen nur. Hoş geldin ya Resulallah.
Sen bize ne getirdiysen amenna, duyduk, itaat ettik. Bu kutlu haftanın anlam ve önemine binaen konuşmalarını yapmak üzere Diyanet İşleri Başkan Yardımcımız Doçent Doktor Sayın Selim ARGUN hocamızın kürsü teşriflerini arz ederim.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Çok değerli kaymakamım, İstanbul'umuzun muhtelif illerinde görev yapan ilçe müftüsü hocalarım, ilçe milli eğitim müdürüm, siyasi partilerimizin değerli temsilcileri, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler ve sevgili öğrenci arkadaşlar, ben de hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, atıfeti üzerinize olsun. Mevlid kandiliniz mübarek olsun.
Her yıl Müftü Hocamızın da ifade ettiği gibi Diyanet İşleri Başkanlığı olarak bir tema etrafında Peygamber Efendimiz'i anmayı, anlamayı, hayatını anlamlandırabilmeyi ve hayatımıza tatbik edebilmeyi amaçlamak üzere sempozyumlar, konferanslar, çalıştaylar yapıyoruz. Bu senede Hazreti Peygamber ve şahsiyet inşası temasını seçtik. Neden seçtik? Çünkü bir oryantalistin ifadesiyle bugün Müslümanlar dünya üzerinde gayrimüslimlere karşı siyaseten, askeri olarak ya da ekonomik olarak çok büyük bir tehdit oluşturabilecek durumda değiller. Ama neden buna rağmen gece gündüz İslam aleyhtarları yapılıyor? Neden İslam medeniyetine dair semboller üzerinden bir şeytanlaştırma harekatı yürütülüyor? Bunun tek bir sebebi var. O da İslam medeniyetinin hala semavi ve gayri semavi dinler içerisinde insanı kamil yetiştirebilme, çıkarabilme potansiyeline sahip yegane din olduğundan dolayı. İşte bundan dolayı İslam'a saldırıyorlar. Ve 7 Ekim olaylarından sonra gördük ki Müslümanların Gazze'deki vakur ve şahsiyetli duruşundan dolayı hiç ummadığımız, hiç beklemediğimiz, hiç öngöremediğimiz bir şekilde bütün dünyada ama özellikle kıta Avrupa'sında ve Kuzey Amerika'da bir ihtida patlaması yaşandı. Hala da yaşanıyor. İnsanlar Kur'an-ı Kerim'in tabiriyle fevç fevç, grup grup İslam'a giriyorlar elhamdülillah. Peki neden giriyorlar? Çünkü işte o Müslümanın şahsiyetli, kişilikli, karakterli, değerlerinden taviz vermeyen, ne olursa olsun asla teslim olmayan kuvvetli inancından dolayı insanlar etkileniyorlar, Kur'an'a ilgi duyuyorlar. Aziz kardeşlerim, bir taraftan Gazze'de yaşanan vahşet, diğer taraftan ülkemizi 20 gündür meşgul eden narin kızımızın hunharca katledilmesi Aile içi şiddet, kadınlara yönelik özellikle şiddet haberleri, hayvanlara karşı merhametsizce yapılan şiddet gösterileri, şiddet sarmalı hem ülke olarak hem dünya olarak, insanlık olarak bir şiddet sarmalı içerisinde olduğumuzu gösteriyor bizlere. Burada durup başımızı iki elimiz arasına alıp İslam eşkıyadan evliya çıkartan bir dindir. Neden bizim Müslümanlığımız hayatımıza tesir etmiyor? Neden Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Mekke'deki cahiliye toplumundan çıkarttığı o şahsiyetli, karakterli Müslümanlar gibi Müslümanlar bugün çıkmıyor sorusunu hepimizin sorması lazım. Şayet İslam evrensel bir dinse, Kur'an'ın hüküm ve hikmetleri kıyamete kadar baki ise bizim toplumumuzda da Ömerler, Musablar, Ebu Zerler ve Ebu Bekirler çıkmalı. Şayet biz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın benim sahabelerim yıldız gibidir, hangisine uyarsanız hidayete ulaşırsınız sözünü daha sık hatırlayıp siyer fıkhını, siyer-i nebiyi aile meclislerimizde, okullarımızda, Kur'an kurslarımızda daha sık okursak, anlamaya çalışırsak işte o hidayete bir adım daha yaklaşmış olacağız. Camide Ebu Bekir gibi, çarşıda ve pazarda Ebu Leheb gibi davranan Müslümanlar var. Ebu Bekir fil mescid ve Ebu Leheb fil amel. Girdiği topluma değerleriyle şekil veren değil, girdiği toplumun değerlerini benimseyip şekil alan şahsiyetsiz, kişiliksiz Müslümanlar var. Ulemadan ilmi, hükemadan hikmetleri toplayıp sefihlerin yaşantısı gibi ahlaksızca yaşayan ahlaksız dindarlar var. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذ۪ينَ يَجْمَعُونَ الْعِلْمِ مِنَ الْعُلَمَاءِ وَالْحِكْمَةَ مِنَ الْعُلَمَاءِ وَيَعِيشْ عِيشَةَ السُّفَهَاءِ. Evet, bir gösterişçi dindarlık, bir ahlaksız dindarlık demeye dilim varmıyor ama bir sendromun yaşandığı bir zaman dilimindeyiz. Kendimize gelmemiz gerekiyor. Daha şahsiyetli, karakteri daha oturmuş, yüksek seciyeli, Ve İslam'ın değerlerini benimsemiş, örneklik teşkil edecek Müslüman bireylere ihtiyacımız var. Diğer bir tabirle İslam'ın kazandırdığı bu bireysel Müslümanlığı bu coğrafyada ya da başka coğrafyalarda en iyi şekilde temsil edecek, lisanı kal ile değil, lisanı hal ile İslam'ı tebliğ edecek İslam davetçilerine her zamankinden daha çok ihtiyacımız var ki işte insanlığın beklediği şey bu aslında. Yaşantısına bakarak, muamelatına bakarak, komşuluk ilişkilerine bakarak, anne babasıyla yahut ebeveyn ile olan ilişkilerine bakarak, etkilenerek İslam'ı seçen insanlar gördüğümüz zaman ne kadar mutlu oluyoruz. Burun direklerimiz sızlıyor, gözlerimiz yaşarıyor. Allah bize öyle evlatlar yetiştirmeyi, öyle evlatlar olmayı nasip eylesin. İslam'ı hakkıyla temsil edebilmeyi nasip eylesin. İstikamet sahibi. Ne demek istikamet? Meleke haline gelmiş, gelmiş yüksek ahlak demek. İstikamet. Tarifi bu. Meleke haline gelmiş yüksek ahlak. Yani bir seferliğine değil. Hocalarla, hacılarla beraber oturunca dindar olan ama kendi başına kaldığı zaman yüz kızartıcı suçlar işlemekten çekinmeyen tip değil. Neden istikamet kelimesi önemli? Çünkü istikamet ile ikamet arasında bir bağ var. Organik bir bağ. İkamet ne demek? İkamet, ikametgah kişinin evi demek. Kişinin evi hayatının merkezidir. Kişi tatile gidebilir ama dönünce evim evim güzel evim der. Nasıl ki kişinin ikametgahı hayatının merkezinde bir yer tutuyorsa, kişinin istikameti de o şekilde insanın tüm hayatında mükellef olduktan ölümüne kadar merkezi bir yer tutsun diye istikamet kelimesi seçilmiş. Arapça bilenler bilir. Salle, yusalli, salat namaz kılmak demek. Ama Kur'an-ı Kerim'de sallu diye bir emir yoktur. Ekimus salate vardır. Ekimu yani namazı ikame edin. Namaz hayatınızın merkezinde olsun, ikametgahınız gibi. Eğer siz namazı hayatınızın merkezinde ikametgahınız gibi belirlerseniz inne salate tenha anil fahşai vel münker. Namaz sizi kötülüklerden ve menhiyattan alıkoyur, koyar. Ve eğer siz Namazınızı dosdoğru kılarsanız istikamet sahibi olursunuz. İstikamet sahibi olursanız cennete girersiniz, örnek Müslüman olursunuz. İşte değerli kardeşlerim, bu sebeplerden ötürü bu sene Hazreti Peygamber ve şahsiyet inşası temasını seçtik ve bu hafta boyunca dünyadaki 130 farklı ülkede ve 81 ilimizde, 922 ilçemizde bütün Diyanet İşleri Başkanlığı'nın 150 bin personeli bu tema üzerinde, bu ana konu üzerinde bir farkındalık oluşturabilmek amacıyla programlara iştirak edecek. Şimdi ben bugün sizlere belki de hayatınızda duymadığınızı tahmin ettiğim sahabe hayatından bir tabloyu paylaşarak Mekke cahiliye toplumundan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nasıl güçlü bir şahsiyette bir Müslüman inşa ettiğinin çok çarpıcı bir örneğini sizlere aktaracağım inşallah. Bu bir sahabi. Adı Abdullah bin Huzafe Es-Sehmi el-Kureşi. Kendisi Mekke'nin aristokrat ailelerinden gelen varlıklı, çok zeki bir Müslüman. Müslüman bir genç. Hazreti Peygamber'in hayatında katıldığı bütün savaşlara iştirak etmiş bir zat. Abdullah İbni Huzafe Hazretleri. Hazreti Ebubekir döneminde yaşamış, Hazreti Ömer döneminde yaşamış, Hazreti Osman döneminde yaşamış sahabi bir diplomat. Burada genç kardeşlerimize çap yaparken, çift anadal yaparken uluslararası